Selamlar dostlarım, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Ben Cem. Bugün e, Vice City'nin Rainbomizer moduyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, hatırlarsanız en son takip görevini yapmıştık Diaz'ın. Şimdi tekrar yine Diaz'ın görevine devam edeceğiz. Bu modun ne olduğunu bilmeyenler için direkt gösteriyorum. Bakın, aha. Yani kısaca söylemek gerekirse, rahatça kısa ve öz söylemek gerekirse oyunu randomlaştırıyor, oyunu rastgeleleştiriyor. Trafiğe böyle rastgele absürt araçlar koyuyor. Ee, insanlara, polislere ne bileyim e, rastgele araç, e, silahlar veriyor. E, map'teki, haritadaki silah yerlerini değiştiriyor falan filan. Bu arada bir saniye. Her şey yani, ve de oyun içi diyalogları değiştiriyor ama cutscene'deki yani ara sahneler, ara sahnelerdeki diyaloglar hariç. Şimdi biz Diaz'ın bölümüne bir yapalım.
Oh, I'm sorry.
Aha, bu gördüğünüz gibi helikopter denk geldi. Yani oyunun aşağı yukarı o ne olduğunu anlamışsın. Dediğim gibi her şeyi rastgeleleştiriyor.
Maniac.
Başka bir e, ek getirisi yok. Kurulumuna gelirsek birinci bölümde kurulumunu e, açıklamaya yazdım. Detaylı bir şekilde, aşamalı bir şekilde. Video sonuna ve e, bu, bu videonun açıklamasını bırakacağım. Oradan bakıp e, indirip kurabilirsiniz. Şimdi Diaz'a gidelim. Helikopterin gelmesi de iyi oldu lan. Şimdi arabayla gidilmez oraya. Şimdi gördüğünüz gibi rastgele araçlar, anladınız aşağı yukarı. Şimdi gideceğiz arkadaşlar, avlayacağız. Burada sıkıntı yok. Bu, bu sahnelerde e, diyalog sıkıntı yok. Değişmiyor.
What kind of incompetent fool are you?
E,
What are you doing here?
Hey, I've been asking around.
dediğim gibi burada sıkıntı yok. Şimdi sıkıntı burada. Sıkıntı burada abi. Bunda uçacağız. Bakın gittik.
Hey, how are you?
Me and the boys want to thank you and remind you, you got our respect.
Dinleyin ve bakın. Okuyun.
Whatever you say.
It's time for the Lance Vance dance!
Hey, hello, Tommy, Tommy.
No one's gonna take us out. I'll see.
You gotta look after me a bit better. Give me a fair slice, you know?
We're taking hits here, man! Tommy, I need some help here.
Gördüğünüz gibi diyalog rastgele. Oyun içi diyalog ama ara sahnelerdeki diyaloglar hariç. Her şeyi rastgeleştiriyor gördüğünüz gibi bakın. Uçan tank.
Get the plate!
Olmuyor deme, oluyor mu demeyin, oluyor.
You know the rules for SETI.
Patlar o. Bu yani.
They're attacking from starboard!
Yani böyle takip görevlerinde araç kullanma görevinde sıkıntı yaşatabiliyor bir rastgele araç altına verirse. Oyunu zorlaştırıyor yani. Güzel bir mod. Yani zorluk sevenler için tabii. Zorluk sevenler için. Geberin lan.
It would take hours to crack.
Ooo, orospu çok. Canımızı yaraladı. Sanırsam bu bölüm iptal olur. Bir de minigunlu adamlar çıkarsa iyice bu görev e, askıya alınır.
Bunlara saçma silah vermişler Allah'tan. O pompalı arkadaş ağzımıza sıçtı yani. Bak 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 yine pompalı.
Glory seeker.
Capitalist!
I've been carrying you for years.
Evet arkadaşlar. Tamam. <laughs> Anladınız olayı. Yani ne kadar kanser böyle cringe bir mod olduğunu. Taksi burada mı? E, Top one var. Taksi yok ama top one verelim diyorlar. Olur. Yeter ki götür bizi Allah için. Ne kadar cringe bir mod olduğunu anladınız artık. Tekrar deneyeceğiz.
Sort it out amongst yourself.
Zaten bir iki bölüm yapacağız. Şu Diaz'ın bölümlerini bitirsem kafi. Çünkü aşırı zor. Yani bitecek gibi değil.
You know those runs?
Şöyle bir girelim abi. Direkt geçelim abi. Direkt geçiyoruz. Mesela bunu açıyoruz. Bu da aynı aynı bok. Bu da dayanmaz.
Tommy, Tomas, it's Cortez. ¿Qué pasa? You tell Kent Paul, he'll get his security for the gig.
Diaz, huh? Apparently that angry midget runs this madhouse.
Bu arada arkadaşlar fazla böyle aksiyonlu yüksek konuşamıyorum.
Let's see what that creep has to do with things.
Çünkü geç saatte çekiyorum. Mazur görün. Kusuruma bakmayın.
My client is innocent.
I'm gonna go see what I can dig up. I'll be watching you, Tommy.
Where are you going?
Böyle saçma diyaloglar. <laughs> Sikişe bak.
Hey, how are you?
You can find me at the boat, huh?
Evet, yine uçan araçlar. Güzel güzel. Ama şimdi yine saçma sapan pompalı adamlar gelirse ben roketli
Come on, poison me then.
Hello, Tommy.
sıkıntı.
Phil, things still sweet?
Boş ver işleri sen.
Okay, we got a high-class fare needs picking up from Starfish Island.
Abi bir dur da vuralım ya.
Any takers?
Tamam bitti bura. Vuramadık. Ne gelecek? Boş yerle gelme.
Only a year now, mister.
Bak sağlam bir silahla vuruyordu. M altmış ile bizi vuruyordu. Hallettik. O otomatik pompalı sıkıntı biliyor musun? Otomatik pompalı.
I ain't no idiot, Mush. That's what they said in Borstal. You ask it the trouble, son, 'cause you're gonna get it.
Bak burada almış. Öldükten sonra farklı silah çıktı tabii işlerinden. O da ayrı mevzu. Tamam onu da indirdik. Lan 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 dön dön. Ha. Kendi kendini patlattır ya. Bu geri zekalılar zaten kullanmayı bilmiyor ya. Tamam gitti abi.
Tamam. Çatı katı.
Oh my God!
Okay, you're on your own from here. Good luck, brother.
Once you got the operation up and running, you'll need to drop by and take the week's cash.
Tamam. Of. Sonunda yaptık. Ya bu bölümler ne ki? Daha bu bölümler hiçbir şey anasını satayım.
Hey!
İçeride çok dikkatli olalım. Bak vurmuyor. Küfür edeceğim. Tamam. O ver. İyi denk geldi ha. Şimdi sondaki yani bir sonraki görevler için lazım olacak mı? Neyi var onun? Neyi var lan? Ne var lan elinde? Bıçak mı? Evet, neyle? Tırla bizi almaya geliyor. Gel gel tırla al gel. Yavaş yavaş oğlum yavaş. <laughs> Ya absürt mod, komik mod ama zor da bir mod. Güzel yani, ben zaten yani zorluğu sevenler için güzel bir mod arkadaşlar. Buraya hayırlı olsun ama internetini gebertirim. Yine Diaz'ın görevini, dediğim gibi Diaz'ın görevini bitiriyoruz. O şekilde videoyu bitireceğim. En hızlı tekneyi alacağız. Tabii tekne mi artık alacağız yoksa ne alacağız bilmiyoruz. Yani araba falan alırsak sıçarız. Ya burada araba yok mu? Araç yok mu lan götürecek bizi? Bu nedir abi ya? Neyse götür. İdare eder. İyi olanız.
This is no here.
Şöyle bir dönelim. Ay ay. Bu arada videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Artı abone olursanız daha çok sevinirim. Lütfen abone olun arkadaşlar.
Like I need
Abilerim, ablalarım, dostlarım, kardeşlerim. Seviliyorsunuz. Abone olursanız çok sevinirim dediğim gibi. Abone olursanız da e, yayılmamı sağlarsanız, ne diyeyim yani bir yerlerde reklamımı yaparsınız, tanıtırsınız, böyle bir kanal var. G T A çekiyor, özellikle G T A modları çekiyor böyle ağırlıklı olarak.
Oh, come on.
Sevinirim yani tanıtım yaparsınız. Dediğim gibi bir, bir aile olalım, büyüyelim işte yani. Polise ezmeyelim de sonra başımız ağrımasın.
Evet, gördüğünüz gibi trafikte absürt araçlar. Teknenin olduğu yere geldik. Şimdi bu görevi bilmeyenler varsa hızlıca nasıl yapılır diye gösteriyorum. Yani Allah'tan tekne gelmiş şansa. İçeri girip iki saat onu indirmeyle uğraşmayacaksınız. Geleceksiniz buraya, enter, hop indiriniz aşağı. Hadi güle güle. Kaçar. Bu kadar uğraşmayacaksınız. İçeri girip de adamları öldürmeyle. Bu bir speedrun taktiği yani. Sahil güvenlik botu. Sıkıntı yok, güzel. Polis de peşimizden geliyor. Gelmez, sıkıntı yok. dört bin dolar cukkaladık. Yine bir Diaz'ın görevi var, onu da yapalım. Uzun süre koşmanın taktiğini de veriyorum arkadaşlar.
They ask me for everything.
Shift'e basılı tutmayacak. Shift'e basacak yapacaksınız böyle. Basacak hızlı hızlı ama basacak hızlı hızlı.
Oh my God!
I can't either.
Bu şekilde koşmanız bitmez.
Oh my.
Kim arıyor bizi?
Maybe Leo's already dead.
Cortez aradı büyük ihtimal.
Maybe I killed Leo and took his phone. Did you ever think of that, prick?
They're getting desperate.
Evet, Cortez aradı. Cortez'i sonra yapacağız. Dediğim gibi önce Diaz'ı bitireceğiz. Daha Diaz'ın işini de bitireceğiz. Arz talep. Henüz tekne, tekneyle yarış yapacağız. Ara sahneyle geçiyorum çünkü çoğunluğunu müzik falan şöyle telif yemek istemiyorum abi. Mesela bunun gibi. Böyle telif yemeye niyetim yok yani.
Hogging all the action, I see.
Olur da ileride bir gün gelişirsem, hani abonem çok olursa gelir, yani izlenmem çok olursa gelirim olursa. Bu arada iyi bir tekne denk geldi.
Hey, Tommy, I thought you might visiting.
İyi bir tekne denk geldi.
This place is gonna be crawling with assholes. Be careful.
Well, I got a real vermin infestation.
Dediğim gibi yani telif yemek istemem videomda.
Haitians everywhere.
Hani mesela videom atıyorum iki yüz bin üç yüz bin izlenmiş. Buna gelir elde edeceğim ama telif yüzünden gelir elde edemiyorum. O yüzden telif yemek istemiyorum. Bakalım inşallah gelişiriz ya kısa zamanda. Siz güzel insanlar sayesinde. Şimdi lens sürecek. Biz e, silah şimdi devralacağız. O yavaş tekneler de geliyor. Tamam. Kasmaya gerek yok o zaman.
What are you doing? So tell the...
I run this town now. Me.
Tamam, bu patlar. Kasmaya gerek yok.
Aslında bu Diaz'ın görevinden sonra bir de Cortez görevi yapabilirim. Cortez'in de görevini yapalım.
It's beautiful, man. It's beautiful, but so cold.
Güzel. Oba güm. Helikopter gelecek mi orada? Gelmez herhalde. Yine bir random bir şey gelmiştir ona. Aynen, yok, peşimizde yok. Önümüzde bir tane tekne var. Bunu da buradan vuramayız. Lance biraz hızlan oğlum. Çok yavaş gidiyorsun aslanım. Yavaş gidiyorsun, yavaş. Sen, sen tekne kullanmayı acilen bırak. Oo, üstünden geçti. Vazgeçiyorum. Güzel kullandım. Güzel güzel. Aferin. İşini biliyorsun. Tamam, bu kadar.
You want to tell me what's on your mind, sugar?
Hmm, no sign of Mercedes.
<laughs>
What's the matter with you, man? Get on the roof across the yard before they show up.
Tommy, it's Steve.
Hadi güle güle dostum. Şimdi Cortez'in görevlerini yapalım. Diaz'ın görevleri bitti.
Everybody is so wicked.
Dediğim gibi çifte basacak basacak yaparsınız, böyle koşuyorsunuz. Gördüğünüz gibi hala yorulmadım.
Got anything to say for yourself?
Şurada araç var mı? Polis aracı var. Şansa iyi, güzel geldi. Bir. Önümüzde de polis denk geldi. Bu tesadüf mü? Lan oğlum ya. Amma seri arabaya. Cortez'in görevini yapalım. Abimizin görevini yapalım. Öyle bitirelim videoyu. Sonra zaten Diaz'ı öldürme görevimiz var. Önce Lance'ı kurtaracağız, sonra Diaz'ı öldüreceğiz. Gördüğünüz gibi helikopter süzülüyor. Abi yollar yağmur da yağmıyor. Bu niye böyle kayıyor ya? Anlıyorum, evet. Yollar kaymıyor. Bu niye böyle? Yani yollar kaygan değil daha doğrusu. Böyle geçelim.
Şöyle bir yaklaşalım.
Oh my God!
Başlayacağım telefonunuza artık ya.
Tommy, Tommy, why you coming back here, fee? Oh, really? 'Cause you saw it. It must have happened. Ho, ho, ho! What a load of crap, and you know it.
Enjoy your processed cow lips. You, you're coming with me.
Hot damn! Here they come!
No one's gonna take us out. I'll see you later.
Tommy Vercetti, Mister Diaz is expecting you, sir.
Can't over. Hadi oğlum ya. Heh. Yok lan, kim aramış biz? Neyse.
Diaz was pleased.
Tank kaçıracağız. Tank kaçırma görevi. Kolay bir görev ama tank yerine ne verdiğine bağlı. Sivil araç verirse hemen askerle tarayacak, o yüzden sıkıntı. Bakalım tekte yapabilecek miyiz? Dediğim gibi Rainbomizer modu kanser. Kanser bir mod. Ama güzel de bir mod. Yani zorlu sevenler için çok mükemmel bir mod. O yüzden Rainbomizer candır diyoruz. Ya abi bu bir daha bu arabayı almayacağım ya. Yol tutumu berbat bu araba. Bakalım tank yerine ne geldi? Evet, orduya denk geldik. Nedir o?
I'm doing okay. I'll need a stick to walk, but I should be back at work soon enough.
Abi vuracaklar, bundan kaça kaçamayacağız.
I want
Okay, Mister Lance Vance Dance. Have to lose the cops first.
Lan lan lan. Hemen yılan gibi sardılar amına koyayım önümüzü ya. Yılan gibi sardılar önümüzü amına koyayım. Tövbe ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, geldik şimdi. Bir kez daha deneyeceğim.
Diaz was pleased and would like to meet you again.
Bir kapatıp kapı açılıyor.
Is that a good thing?
Of course.
Bakalım bu sefer ne denk gelecek. Baya kanser bir görev olacak, anlaşıldı o. Aslında oradan kaçardık ama o bomba bizi mahvetti ya. O bomba bizi çürüttü orada. Baya o da, o da bir zor. Yani kolay görevler zorlaşıyor arkadaşlar maalesef. Bir de ben bu arabayı bir daha almayacağım dedim. Yine aldık, Allah kahretsin. Kaderden mi kaçabiliyoruz nedir?
Çekilin lan. Bu sefer yapacağım ya. O önüme bir anda sarıyorlar yılan gibi. Mahvolduk orada ya. Kaçamadım. İnşallah hızlı bir araç gelmiştir de hemen akarız ya. Evet. Ne geldi? Aha, Stinger geldi. Vallahi Stinger geldi lan.
Tommy, it's Ernest. Ernest Kelly. That's right, Sonny. We're all friends.
Yeah, good riding, pal.
You American idiot!
Evet, askerlere de öyle iyi silahlar gelmediği için şanslıyız.
They follow you here.
Said I had enough of that at school.
Aktık hemen. Basit, bu sefer de çok basit oldu lan. Polis bile gelmedi abi. Bu sefer de çok basit oldu. Her neyse. Kapat. Oh yeah. Tamam. Bu sefer de baya basit oldu. Yine bir Cortez görevi denk gelir herhalde, yaparız. Lan oğlum. Buradan çıkalım inelim. Dediğim gibi arkadaşlar, geç olduğu için öyle fazla atraksiyonu böyle sesli falan konuşamıyorum. Mazur görünüz. Abi yol tutumları, araçların yol tutumları da berbat olmuş bu arada modla beraber. Yani iyice kanserleştirilmiş. Cortez'in görevi bu kadar mı lan? Dur, Kent arayacak şimdi. İne, inelim, kim arıyor bakalım.
Oh.
I know just the girl.
Kent arayacak arkadaşlar.
Sombrero special, amigo. Aye, aye, aye.
I ain't no idiot, Mush. That's what I said in Borstal. You ask it the trouble, son, 'cause you're gonna get it.
Evet, Kent arıyor. Lance'i kurtarma görevi. Ama onu e, ne zaman yapacağım? Şimdi yapmayacağım. Bir sonraki bölümde yapacağım arkadaşlar. O çünkü bayağı sıkıntılı bir görev o da olacak. O yüzden video şu, burada durayım. Ee, dediğim gibi videoyu beğenirseniz, beğendiyseniz beğenmeyi, yani beğenmeyi unutmayın. Saçmalıyorum biliyorum, gece vakti. Her neyse.
If only people were as polite as machines.
Abone de olursanız çok sevinirim. Yayılmamı sağlarsınız, tanıtım yaparsanız bir yerlerde çok sevinirim. Çok müteşekkir olurum. Hepinize şimdi teşekkürler. Ee, bir sonraki Rainbomizer modu veya bir sonraki G T A modlarına görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.